HÜDA PAR Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı da yüz yüze eğitimin başlaması ile ilgili açıklamalarda bulundu. Kavaklı depremde okullarda yaşanan sorunların giderilmediğini ve öğrencilerin mağdur olduğunu söyledi.
HÜDA PAR Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı yüz yüze eğitimin başlamasıyla Elazığ'daki okullarda deprem nedeniyle yaşanan sıkıntıların giderilmemesine bağlı olarak öğrencilerin mağduriyet yaşadığını açıkladı. Kavaklı açıklamasında 24 Ocak 2020 depremi sonrasında ilimizde TOKİ konut yapımına hızla başladı. Ancak toplu konut yapılan bölgelerde ilköğretim, ortaokul ve lise okulları yapılmadı. Bundan dolayı toplu konut bölgelerinde eğitim büyük sorun haline geldi. Ayrıca depremden dolayı hasar gören 14 okulun güçlendirme işlemi devam ettiği için bu okulların öğrencileri en yakın okullara yönlendirildi. Bu okullarda ikili eğitim sistemine geçilerek servis ve taşıma ciddi problem oldu ve salgına davetiye çıkardı diye konuştu. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ücretsiz servis hizmeti girişiminin de yetersiz olduğunu savunan Kavaklı, okullarımız ve öğrencilerimiz büyük problemlerle başlamıştır. Okulların zamanında yapılmaması ve güçlendirme çalışmasının geciktirilmesi ilimizin eğitimine bir darbedir dedi.